İşte. Biz de bir şey yapıyoruz. Kanka aa sana şunu söylemedim. Bizim takımda eski Ronaldo var la. Oha lan. Gerçek mi bu? Ronaldo mu? Evet. Ronaldo. Gerçek. Şunlar hiç robot falan yok. Hep şöyle diye bağırdı. Su diye bağırırdı kardeşim ya. Aa. Aa, bizim takımda da Neymar vardı kanka. Aa. <laughs> Cidden sizinki de çok iyiymiş kanka. Hep şöyle bağırırdı. Nasıl bağırdı? <laughs> Çok komik ama. Hadi lan oradan gol gol. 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 Diye bağırırdı yani. Çok komik. Ama o günler gitti yani. Ne yapalım? Yani biz eskiden takım kaptanıydık. Değil mi? Yok la, ben takım kaptanı falan değildim. Ben takımın ineğiydim yani. <laughs> Nasıl ineği la? Ağzım açık kaldı yani. Ben takımın kaptanıydım. Kaptanı. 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 Kaptanı.